Bugün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'dan Bandırma vapuru ile yola çıktığı ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a ayak basarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatma yolunda ilk adımı attığı ve bugünü gençlere bayram olarak armağan ettiği on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Biz de Bahadır Medya ailesi olarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bize bu güzel ülkeyi bırakan ve bugün hala vatan için canını ortaya koyan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Bayramı nedeniyle açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın konuşmasından satır başları, ülkemize yönelik tehditler kimi zaman milletimizi değerlerinden koparma şeklinde ortaya çıkmıştır. Son on dokuz yıldır sağladığımız istikrar sayesinde ülkemiz her alanda gerçek potansiyelini ortaya çıkarma imkanı bulmuştur. on dokuz Mayıs'ı bu güçlü duruşun sembollerinden biri olarak görüyoruz. Salgın şartları nedeniyle on dokuz Mayıs'ı da arzu ettiğimiz coşkuyla geçiremem üzüntüsü içerisindeyiz. Bu akşam saat tam on dokuz on dokuzda Türkiye'nin her yerinde vatandaşlarımızla birlikte balkonlarımıza, kapı önlerine çıkıp yürekten gelen bir sesle İstiklal Marşımızı okuyacağız. Trabzon'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı düzenlenen törenle kutlandı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Spor Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Birdal Öztürk, Valilik önündeki Atatürk anıtına çelenk bıraktı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Birdal Öztürk, günün anlam ve önemini belirten konuşma yaparak, Büyük Önder Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biridir dedi. Konuşmanın ardından öğrenciler günün anlam ve önemini belirten şiirler okumasının ardından tören sona erdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı on dört Mayıs tarihli koronavirüs risk haritasında Doğu ve Orta Karadeniz'deki dokuz ilde, tam kapanma ve aşılama ile birlikte vaka sayılarındaki düşüş sürdü. Ülke genelinde Bayburt, vaka sayısı en çok azalan ilk dört il arasına girerken, Rize ise en çok vaka görülen dördüncü il oldu. Koronavirüs risk haritasında sekiz on dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında Doğu ve Orta Karadeniz'deki illerde, yüz bin kişide görülen vaka sayılarında geçen haftalarda olduğu gibi bu haftada düşüş görüldü. Tam kapanma, aşılama ve beraberindeki tedbirlerle, Samsun, Trabzon, Rize, Ordu, Giresun, Artvin, Gümüşhane, Bayburt ve Sinop'ta vakalar düştü.
Pandemiyle plastik kullanımı hızla artarken, tüm canlıların hayatı olumsuz etkileniyor. Greenpeace'in yayınladığı rapora göre Türkiye, Avrupa'nın en büyük plastik atık çöplüğü haline geldi ve plastik atıkların doğada yarattığı tahribat tartışma konusu oldu. Çevre örgütü Greenpeace tarafından yayımlanan yeni bir rapora göre, geçen yıl İngiltere'deki plastik atıkların yaklaşık yüzde kırkı Türkiye'ye ihraç edildi ve yasa dışı yollarla toplanıp yakıldı. Raporda İngiltere'nin iki bin yirmi yılında Türkiye'ye ihraç ettiği plastik atıkların iki yüz on bin ton civarında olduğu söylenirken araştırmacılar, atıkların Türkiye'de geri dönüştürülmek yerine, bir kısmının yollara, tarlalara ve su kaynaklarına atıldığını ve buralarda yakıldığını tespit etti. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu ve Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, yaklaşan turizm sezonu öncesi Sümela Manastırı ve Altındere Vadisi'nde yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, incelemelerinin ardından yürütülen çalışmalarla ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bu bölge, yani Altındere Vadisi içerisinde artık ünü ülkemiz sınırlarını aşan e, Sümela Manastırı'nda barındıran ve Uzungöl'le birlikte Trabzon'umuzun, bölgemizin, ülkemizin çok bilinen iki önemli turizm destinasyonundan bir tanesi. Sayın Valimizin riyasetinde, koordinasyonunda e, bu bölgenin nasıl daha fazla cazip hale getirilebileceği ve burayı ziyaret edecek olan insanların buradan nasıl mutlu bir şekilde ayrılacaklarına ilişkin önce bir fikir teatisi yaptık. İşte aşağıdan başladık. Önce ciddi bir otopark problemi vardı bu alanda. Ben de yıllar evvel buraya geldiğimde eşimle, çocuklarımla bunu bizzat yaşamıştım. Yani bir daha buraya gelir miyim, gelmez miyim diye gerçekten çok bunalmıştık. Sıcak bir hava, her taraf araç, geçemiyorsunuz, ulaşamıyorsunuz, aracınız dönemiyor. Böyle sıkıntılar yaşadık. Yıllar sonra bu sıkıntıların giderilmesinde rol almak hakikaten benim için ayrıca anlamlı oldu ve işte bunu nasıl çözeceğiz? Şöyle çözüyoruz. Aşağıda bir otobüsler için bir de binek araçlar için iki ayrı otopark yaptık. Bunlar Büyükşehir Belediyesi'nin kontrolünde iki tane otopark. Gelecek olan otobüsler oralarda, binek araçlar oralarda park edilecek. Sonrasında biz Büyükşehir Belediyesi olarak, işte siz de gördünüz, çok güzel konforlu dolmuşlar ee, koyduk oraya. Şu anda yirmi üç tane ama sayısı artırılabilir ihtiyaca göre. Misafirlerimizi, ziyaretçilerimizi o dolmuşlarla ring yapacak şekilde yukarıya Sümela Manastırı'na götürüp tekrar aynı otoparka onları getireceğiz. O
Yapılan tesislerle ilgili de bilgi veren Başkan Zorluoğlu, bölgeye ayrıca ziyaretçilerimizin yeme içme ve hediyelik eşya satın alma ihtiyaçlarını giderecek son derece modern ama aynı zamanda yöresel mimariye uygun, doğayı da asla görsel anlamda bozmayacak güzel tesisler kazandırıyoruz. Bunu da Büyükşehir Belediyesi olarak Milli Parklar Bölge Müdürlüğümüzle beraber gerçekleştiriyoruz. İnşallah Temmuz ayı ortası ya da sonuna kadar tamamlayacağız. Bittiğinde buraya gelen ziyaretçilerimiz her anlamda çok güzel ve özel bir yerde zaman geçirebilecek. Kafeterya, restoran olarak kullanacağımız binanın balkonunda muhteşem bir Sümela Manastırı manzarasında yemeklerini yiyecek, kahvelerini içecekler. İnşallah bu karmaşa tamamıyla ortadan kalkacak.
Sin E, e, el emeği, göz nuru diye tabir ettiğimiz yöresel ürünlerinin satışının yapıldığı bu alanda inşallah zannediyorum önümüzdeki e, Haziran sonu, Temmuz ortasına kadar e, bitmiş olacak ve burası da hazır hale gelecek. Bir e, asfaltlama çalışması, yol yapım çalışması vardı. O da şu an yüzde doksan dokuz oranında e, tamamlanmış bir vaziyette. Çok rahat bir şekilde vatandaşlarımızın buraya ulaşımında herhangi bir sıkıntı çekilmeyecek.
Yüz yüze sınavlardan muaf olmak için dilekçe vermeyen öğrenciler, sınıfta kalabilir. M E B tarafından alınan korona tedbirlerince on ikinci sınıfların yüz yüze sınavları tamamlanmış, dokuz, on ve on birinci sınıfların ikinci dönem sınavları ertelenmişti. yirmi dört Mayıs'ta başlayacak yüz yüze sınavlara katılmak istemeyen öğrenci velilerinin, bakanlığa dilekçe vermeleri gerekiyor. Ancak sınavların tamamen iptal edildiği yanılgısına düşen öğrenci ve veliler için burada büyük bir tehlike baş gösteriyor. Çünkü dilekçe vermeyip sınavlara da girmeyen öğrencileri sınıfta kalma tehlikesi bekliyor. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, bugün kırk yaş üzeri tüm öğretmenler ve okul çalışanlarının aşı randevularının açıldığını duyurdu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, sosyal medya hesabından, meslektaşlarımız için öncelikli Covid on dokuz aşı uygulaması sürüyor açıklaması yaptı. Selçuk açıklamasında kırk yaş üzeri olan tüm öğretmenlerin ve okul çalışanlarının aşı randevusunun açıldığını duyurdu. Şu ana kadar yedi yüz elli iki bin altı yüz mesai arkadaşımız için aşı olma imkanı sağlandı, diyen Ziya Selçuk, randevuların e-nabızdan alınabileceğini belirtti. Trabzon'da çok sayıda kanser hastasının düzenli kullanmaları gereken ilaçları günlerdir alamadıkları ortaya çıktı. Sağlık Bakanlığı tarafından tüm Türkiye'de ilaç tedarik sisteminde sürekli yapılan değişikliklerde mağdur olan taraf yine hastalar oluyor. Bu kez mağdur olan hastalar amansız kanser hastalığına yakalanmış kemoterapi ilacı alan hastalar. Belirli periyotlarda ilaçlarını alması gereken Trabzon'daki çok sayıda hasta başvurdukları hastanelerden ilaç kalmadı, tedarik edemiyoruz, sistemde sorunlar var cevabıyla adeta şok oluyorlar. Tedavi edilmezse ölümcül olan kanser hastalığıyla mücadele eden hastalar bir çare arıyor fakat bulamıyorlar. Önceleri hastane yönetimlerinin ihale açıp tedarik ettiği bu ilaçlar şimdi Devlet Malzeme Ofisi tarafından tedarik edilecek fakat bu geçiş süreci Trabzon'da yüzlerce, Türkiye'de binlerce hastayı içinden çıkılmaz bir mağduriyete soktu. Kemoterapi ilacını alamayan, günlerdir bu ilacı bekleyen, ilacını alamadığı için hastalığı da ilerleyen çok sayıda hasta Trabzon milletvekillerine ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya seslenerek sistem değişikliği nedeniyle yaşanan sorunun revize edilerek en hızlı şekilde giderilmesini istedi. Trabzon Sağlık İl Müdürü Hakan Usta temin sistemindeki değişiklik nedeniyle benzer şikayetlerin kendilerine iletildiğini, konunun çözümü noktasında Sağlık Bakanlığı ile görüşülerek hastanelerin geçiş sürecinde hastaları mağdur etmemek adına alımlarını devam ettirip sorunun giderileceği belirtildi.
Türkiye'de on yedi günlük tam kapanma sürecinin sona ermesiyle birlikte kademeli normalleşme süreci başladı. Türkiye'de kademeli normalleşmenin başlamasıyla birlikte on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı da fırsat bilen Trabzonlu vatandaşlar sokaklara akın etti. Resmi tatil ile birlikte sokaklara akın eden vatandaşların maske kuralına uyarken sosyal mesafe kuralını ihlal etmeleri dikkatlerden kaçmadı. on yedi günlük tam kapanmada evlerine kapanan vatandaşlar, güneşli hava ile birlikte kendi dışarıya atınca sokaklar dolup taştı ve bazı vatandaşların sokakların doluluğu nedeniyle yürümekte güçlük çektiği görüldü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın dün illere göre haftalık vaka sayılarını açıkladığı tabloda Trabzon'un oranı yüz yirmi beş virgül on dört olarak belirlenirken bir önceki haftaya göre düşüş gözlemlenmişti. Trabzon Emniyet Müdürlüğü yaptığı operasyonla çok sayıda uyuşturucu hap ele geçirdi. Trabzon Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuya geçit vermiyor. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, yaptığı istihbari çalışma sonrasında bir kişide uyuşturucu haplar bulunduğu yönünde bilgi sonrası harekete geçti. Yapılan çalışmalar sonrasında S Ö adlı şahıs gözaltına alınırken yapılan aramada bin altı yüz seksen adet barkodları sökülmüş, uyuşturucu hap ele geçirildi. Sürmene ilçesi, Çamlıca mahallesinde iki depo arasında köpeğin sıkıştığını gören vatandaşlar kendi imkanları ile köpeği kurtaramayınca durumu yüz on iki acil itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbarı alan Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Sürmene İtfaiye Grup Amirliği personelleri olay yerine hareket etti. İki depo arasında sıkışan köpek itfaiye ekiplerince sıkıştığı yerden kurtarıldı. Herhangi bir sağlık problemi olmadığı anlaşılan köpek doğaya bırakıldı. Kurtarma anını an be an izleyen çocuklar kurtarma sonrası itfaiye personelini alkışlayıp teşekkür etti.